Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Ama bu video öyle bir video olacak ki 5 dakikada da bitebilir, yarım saatte de bitebilir. Çünkü videonun bitiş dakikasını biz değil Kıvılcım'ın vuruşu belirleyecek. Yani tabii ki bu çok zor bir şey, imkansıza yakın ama eğer Kıvılcım düşmanımızın kulesine vurursa video biter. Şimdi doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, şimdi ilk rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Doğrudan ilk kartı ben atmak istemiyorum. Destem çok ağır. 4.3 iksir ağırlığında. İlk kartı adam atsın, ona göre arkadan bir kartla çıkabiliriz. Ben bekliyorum, adam da bekliyor diyecektim. Arkadan çıktı. Biz de arkadan bir kıvılcımla çıkalım. Buz büyücüsü hala kullanılıyor mu metada ya? Sadece mezarlık destelerinde var diye biliyorum. Oo, çok güzel, bravo diyelim. Şöyle bir çarpmayı şunlara atacağım. Bilerek iskeletlere atmayacağım. Bunlar biraz oyalansınlar. Elimizde mezarlığa karşı yaşlı cadı olması çok iyi. Kıvılcımı destekleyebileceğimiz keşiş buraya yetişmez büyük ihtimalle. Dur bakayım. Yok yok, hiç sıkıştırmayı denemeyelim. Kıvılcım öne falan geçerse çok sıkıntı. Onun yerine yaşlı cadıyı destekleyelim. Sol taraftan Kıvılcımı savunacak, sağ kuleyi verecek büyük ihtimalle. Bakalım. Yine de göreceğiz. Şu an kaç iksiri kaldı acaba? Pek iksir hesabı yapamadım ama. Top da attı. Atabileceği başka bir kart var mı da diyecekken yok artık. Daha fazla risk almayalım. Zaten güzel bir hasar şimdilik verdik. Adamın iksiri de yeterliymiş zaten. Şimdi bir mega minyon bırakabiliriz. Şöyle mega minyonu bilerek bir tık arkadan bıraktım. Korumalara da hızlı dönmesi lazım. Güzel. Artık Anka'yı keşke öldürseydim. Bir tane vurup niye mal gibi bıraktın sattın? Neyse, bir oduncuyu çıkartalım elimizden. Evrimlisi dönsün. En azından bu eşleşmede şanslı başladık. Günün ilk maçına şanslı başlamış olduk. Mega minyon oradan iki tane vurursun lan. Hadi bakayım, şu bir. Şu iki. Üçüncüyü de vur. Neyse. Üç, zaten imkansızdı bu arada. Söylemiş olmak için söyledim onu. Evet, arkadan biz de arkadan keşişle çıkalım ya. Düşünüyorum keşişi böyle daha kilit pozisyonlarda kullanabilir miyim diye ama adamın destesine baktığım zaman sadece top attığı zaman falan hani keşiş daha çok işime yarar. Onun dışında keşişi kullanabileceğimiz çok güzel bir pozisyon denk gelmez diye tahmin ediyorum. Arkadan kıvılcımla çıkalım. Rahatça arkadan 6 iksiri atabiliyorum. Diğer taraftan bir atak yapsa bile yaşlı cadı var elimde. Umarım adamda dondurma yoktur sadece. Ciddi misin ya? Neyse, bu taraftan bir dev goblin bırakalım. Kıvılcımı destekleyeceğim. Kıvılcım her türlü arkada kalacak zaten vurdukça geri gittiği için. Bu taraftan bir mega minyon. Şöyle bir alev topunu bırakalım. Soldan girsin. Oo, bak mezarlık ve dondurma oynuyormuş adam. Şimdi buradan bir şey yapabilir miyiz? Bir keşiş bırakalım Kıvılcım için. Heh, yumurta, aferin lan, işte bu. Bak bu sefer kuleye Kıvılcım'ı kitleyebilirim gibi bir his var içimde. Hadi bak. Kıvılcım yap lan bir şeyler. Diğer taraftan dev goblinle çıkmak için daha iyi bir fırsat veremez bize. Kıvılcım şövalyeye vururken kuleye vur. Yok. Çok geç kaldı. Felaket geç kaldı. Bir mega minyon bırakalım. Bu arada adam gene de iyi savundu. Adamın şu ana kadar bir tane hatası var sadece. Buna tam vuracağı zaman bir çarpmada bırakalım da en azından bir vuruş daha eksik yiyelim. Şuradan oduncuyu bilerek elimden çıkartıyorum. Bir alev topu bırakalım. Oduncunun da evrimi dönsün. Korumaları harcaması güzel oldu.
Güzel oldu da. Arkadan bir keşişle çıkalım tekrardan. Adam sürekli böyle zehir atıp mezarlık dışında ataklar yapması lazım. Tamam, bu sefer belli ki dondurma atacak. Çarpmayla yaparız biz de savunmayı. Çarpmayı atsam mı atmasam mı diye düşündüm de gene de atalım, az hasar yiyelim. Çünkü kule canları birbirlerine yakın. Bu sefer yapacağım ataktan çıkabilir mi acaba? Bir dev goblin bıraksak şöyle. Keşiş geriye kaçtı. Kendini zorla kaçırdı. Şöyle bir alev topu bırakalım. Çünkü yani sadece bir Anka'nın yumurtası bir keşişi bu kadar ittirmemesi lazım. Evrimli oduncuyu atsak şu an bir şey başarabilir miyiz bilmiyorum. Herhalde başaramayız. Tamam, şöyle bir özelliğini basalım. Top da ölsün. Hem de orada şövalyeyi keselim. Sonrasında bir oduncu bırakalım. Atak yapmasına fırsat tanımamak için. Oo, topu çok yakın kurdu. Büyük bir hata. Buz büyücüsünü büyük ihtimalle öldürtmeyecektir ama alev topuyla onu oradan alabilirim. Şöyle bir alev topu bırakalım. Adam bu arada gerçekten buraya kadar iyi bir savunma yaptı. Yani saygı duydum buna. Şöyle bir çarpma bıraktım ama işe yaramadı. Köprüde keselim bunu. Bir varil falan atabilir şu an. Şöyle bir oduncu bırakalım. Tamam, hemen şöyle bir yaşlı cadı biraz farklı bir yere atayım dedim. Bir iki tane iskelet çıkartsa bile kârdır. Yapacak bir şey yok. Mecburen bir alev topu bırakacağız. Güzel, yaşlı cadı oradan ölmeyecek. Hem de iskelet çıkartmaya devam edecek. Çarpma gerek yokmuş. 60 olmak için attık neredeyse. Bir keşiş bırakalım. Anka kuşunu hızlı kesip sonrasında bir atak yapmamız lazım. Maç zaten bende bu arada. Hiç riskli bir maç değil. Keşişin özelliği yetişirdi ama artık değil. Şimdi bir dev goblin. Köprüden geçmesine müsaade vermeyelim. Yaşlı cadıyı şöyle atalım. Ya 20 saniyede zaten çevirme ihtimali hiç kalmadı artık. Şöyle bir alev topu kuleyle beraber vuralım. Adam için kötü bir eşleşmeydi ama ona rağmen bence güzel oynadı yani. İyi direndi. Şöyle bir çarpma biraz bekleyip attım. Dondurma atacaktır zaten fırsat bulunca ama kuleyi neredeyse almışız. Şöyle bir mega minyon iyi oyundu diyelim. Alev topumuz zaten döndü. Son vuruşumuzu da şöyle yapalım. Evet, adam emoji atıyor. Ben diyor tavuğum horoz oldum beni domaltın diyor ama ben karşılık vermeyeceğim. Çünkü eşleşme zaten bendeydi. Terbiyesizliğe gerek yok. Tamamdır. İkinci rakibimizi de bulduk derken Japon bir oyuncu geldi. Şöyle bir bol şans diyelim. Onun dışında ilk kartı adamın atmasını bekleyelim ama bir çarpma gönderelim. Şöyle adamı oynamaya teşvik edelim biraz. Gerçekten oynadı. Taktiğimiz işe yaradı. Arkadan bir oduncuyla çıkalım. Oduncuyu bilerek ilk elimden çıkartıyorum ki hani evrimli oduncu hala çok güçlü olduğu için atakta işime yarar diye. Bir alev topunu bırakalım şöyle. Buz büyücüsü ölsün en azından. Şu anlık sadece şövalye ve buz büyücüsü attı değil mi? Evet, varilde olduğuna göre mezarlık oynuyor. Yaşlıca da elimizden çıkartmadığımız sürece bir problem yok. İlk maç mesela güzel yendik adam ama Kıvılcım vurmadı. Asıl videonun konusu Kıvılcım'ın vurması olduğu için Kıvılcım'ı vurdurtmaya çalışacağım. İlk atakta Kıvılcım'ı çok sağlam kullanacağız bakalım. İkinciyi de vurduğu için arkadan çıkacağım. Yavru ejderhaya bir şey atmayacağım. Mega Minyon gerçekten bu aralar çok gözüme girdi böyle. Baktığınız zaman acayip güçlü bir kart. Elimde yaşlı cadı olduğunu tahmin etmeyebilir aslında. O yüzden böyle arkadan ağır kartlarla biraz çıkalım. Sol taraftan mesela şu an girmek istese yaşlı cadıyla adamı kesinlikle yakalarım. Doğrudan bir tacını alabilirim. Ama sağdan oynamak istiyor. Bir zehir falan atıp destekleyecek mi acaba?
Bakalım bakalım. Oo güzel. Bravo diyelim. O goblin de yumruk atan goblinin adını bilmiyorum. Kafes goblinini de erittik. Şöyle bir evrimli oduncu. Zehir attığı için yakalanmayabilir ama gene de kuleye kesin hasar veririz burada. Bir mega minyon atalım, destekleyelim. Lan oduncuyu alma içeri. Piçe bak. Oduncu da kendi isteğiyle girdi lan kafese bildiğin. Kıvılcım vurabilir misin buradan kuleye? Bundan sonra yani bunu öldürüp. Dur bakayım. İskelet falan var mıdır bir tahmin yapsak? Yok, Kıvılcım'a kızmıyorum abi. Zaten yapabilecek bir şey yoktu. Heh bak Kıvılcım burada güzel çalıştı en azından. Elinde şu an evrimli kafes yok. Normal kafes atabilir. O yüzden çıkalım köprüden. Sadece bir... Tamam, bir alev topu atalım. O varil alev topunun içine gelir mi? Biraz yürü be. Varil yok yok. Alanı terk etmiyor. Alanı terk etmiyor. Peygamberin bile okçuları böyle o tepeyi terk etmiş de bu orospu çocuğu varil böyle çıkıyor, barbar yerini terk etmiyor. Dev goblin şurada, varil şuradan vuruyor. İçindeki barbar şuradan vuruyor. Amına kodum, nerede şerefsiz ahlaksız kart var ben çekiyorum belasını be. Evet. Diğer taraftan bir kıvılcım bırakalım. İki taraflı oynayabiliriz duruma göre. Şimdi buradan yana bir sıkıntı yok da. Tamam, arkadan bir oduncuyla çıkalım. Oduncuyu desteklemeyelim. Bunu destekleyelim. Hatta önüne bir de dev goblin atalım. Sağ taraftan bir atak yapacağını zannetmiyorum. Evet, solu savunacak. Şöyle bir alev topu şövalyeye de gelecek şekilde ayarladım. Çok güzel bir savunma. Kıvılcım bir saniye daha bekleyip vursaydın. Bak adamın varili neler yaptı az önce. Keşke sen de onun gibi davransaydın. Ya vur artık. Amına koyayım, ağlayacağım. Bir de tek tek bunları ayırıp vuracak ya. Ne yapıyorsun ya? Bravo diyorum. Gerçekten bak bu Japonlarda bir zihinsel... Neyse girmeyeyim o mevzulara, sonra YouTube'dan sıkıntı geliyor, böyle uyarı falan yapıyorlar. Tekrardan bir dev goblin ata. Mega Minyon önden gitsin. Giderse o sorun değil. Evet zaten zehir atıyor adam ya her seferinde. Onu ezberledi çünkü. Varille bile durdurur Kıvılcım o yüzden. Kıvılcım hadi. Bir tane lan ona bari. Puh orospu çocuğu. Of. Abi çaresizlik. Yaşlı cadıyı tekrar çevireceğim. Yapacak bir şey yok. Atabilecek daha iyi bir kartım yok. Tamam. İyi bari. Hemen döndürelim. Mezarlık atmaması lazım şu an. Buz büyücüyü hiç şey yapmayalım. Uğraşmayalım buz büyücüsüyle. Köprüden girmesine izin vermeyelim. Bir mezarlık hata yapamasın. Güzel. Çarpma atsam yaşlı cadım dönüyor zaten. Hatta çarpmayı şuna atayım. Bu daha erken kessin orayı. Mega Minyon'u evet vurdurmayacağı zaten belliydi. Şimdi şu taraftan bir dev goblinle yavru ejderhayı çekelim. Abi yok, hiç istediğim gibi olmuyor. Hemen bir mega minyon bırakalım şöyle. Buz büyücüsünü öldürmeyelim. Kuleye de atmayalım alev topunu. Şu anlık bekleyelim. Arkadan bir kıvılcımla çıkalım. Sağ taraftan atak yapacak mı acaba? Soldan zaten daha fazla hasar vurdu ama göreceğiz. Herhalde deneyecek şansını. Şöyle bir keşiş bırakalım o zaman. Bu taraftan bir şey mecburen atacağız. Şöyle bir oduncu yaşlı cadı. Bunda dondurma yoktu değil mi? Bir mega minyon garanti olsun savunmamız.
Yok, adamın zaten alma ihtimali yok. Eşleşme bizde. Hani o konuda bir sıkıntım yok da. Şöyle bir dev goblinle çıkalım abi. Kule bunu görmemek için her yolu deniyor mu? İyi bari denesin. Şöyle bir oduncu bıraksak. Hemen bir yaşlı cadı bırakalım. Güzel. Şimdi bir keşiş. Fena savunmuyoruz da adam da iyi geliyor üstüme. İyi darlıyor. O nasıl zehir lan öyle? Gene bravo deyip sinir olsun. 10 saniye kalmış zaten. Neyse, iyi oyundu diyelim. Buna tokmak emojisi atmayacağım. Çünkü zaten eşleşme bendeydi. Adama şerefsizlik yapmaya gerek yok. Maçı daha rahat kazanmamızı beklerdim ama yani kartlarımız gerektiği gibi çalışmıyor. Adamın kartları da çok güzel çalışıyor. Gerçi adamda kafes olduğu için zaten maçı rahat kazanamazdık. Sadece böyle hasar üstünlüğüyle zamanla yenebilirdik. Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Adam oduncu attı. Biz de bir oduncu bırakalım. Bu arada farkında mısınız? İki eldir karşımıza mezarlık geldi ve çok şanslı bir eşleşme aldık böyle. Normalde ben Kıvılcım oynayacağım zaman karşıma böyle muhafızlar, elektro ejderha, Pekka falan bu tarz desteler gelirdi. Bugün çok iyi eşleşme aldık. Buradan Supercell ekibine teşekkür edip avradına selam yolluyorum. Buradan bir atak yaptırtmaz bize derken şimdi ama yeni teşekkür ettik ya be kardeşim. Yeni teşekkür ettik ya. Ayrıyeten herhalde çarpma yoktur. Varsa da risk alacağım, yapacak bir şey yok. Çarpması varsa zaten maçı bırakacağız burada. Ben atmayacağım çarpma. Güzel, bir tane vursun. Bir taneden hiçbir şey olmaz. Şöyle bir yaşlı cadı Kıvılcım'ı bir tık korumuş olalım en azından. İksir olarak adamın bayağı bir gerisine düştük ama bakalım. Ulan tam dedim iyi eşleşme aldık böyle iki defa ard arda. Hayatımda ilk defa zaten iki defa ard arda güzel eşleşme aldım. Salak lan bu. Orada golem. Adam ciddi ciddi golem attı. Kıvılcım'ı kule nasıl görüyor acaba? Gerçekten çok şey böyle garip. Neyse. Şimdi gene de çarpma atalım. Oduncunun hayaleti işimize yarayacak ama hayaletten önce kendisi bayağı bir işimizi görsün burada. Tamam ya, farklı bir şey atmaktansa biraz bekleyip sonrasında arkadan bir atak yaparız. En azından iksir olarak bir avantajımız vardır şu an diyeceğim de adam köprüden giriyor. Köprü spam oynamıyorsun hey. Golem oynuyorsun, ona göre davran biraz. Yok abi, Kıvılcım bu maçta zaten işe yaramayacak. Adamda elektro ejderha var. Kıvılcımı kullanmayalım. Arkadan bir dev goblinle çıkalım. Hani tek şansımız evrimli elektro ejderha falan attığı zaman özellikle böyle dev goblin atıp bu mızraklılar işte elektro ejderhayı göreceği zaman bir de alev topu atmak. Başka hiçbir şey yapamayız zaten. Başka bir çaremiz de yok. Neyse. Arkadan gene de bir kıvılcım bırakalım. Güzel. O soldan gelmesi benim için daha iyi. Solu bırakıp ben sağdan oynayacağım şu an. Mecburen bir keşiş bırakacağım. Güzel. Yumurtayı da kesersek bayağı bir problemimiz bitiyor gibi. Şöyle bir oduncu artı bir dev goblin. Ne atacağı zaten belliydi en başından bu yana. Bir alev topu atalım. Bir alev topu. Güzel. Kıvılcımın vurması müthiş oldu bu arada. Çok güzel. Öldürün kafiri artık. Şöyle bir yaşlı cadı bıraksak. Şu yarasalardan bir tanesine bile vursa kârdır. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Tamam. Bir tacı aldık ama. Bir tacı almak da hiçbir şey ifade etmiyor be. Şöyle bir mega minyon bıraksak. Bir şey değil mi? Gene de savunmayı fena yapmadık. Şöyle bir çarpma da atalım. Yok abi hala golem sıçıyor oraya. Atmak değil bu. Bu golemi sıçmak zaten. Adam hiç düşünmeden oynuyor. Ve işe yarıyor işte, o daha da kötü ya. Neyse. Yok abi işte hiç ağzını açmayacaktın. İyi eşleşme alıyorsan devam edecektin. Biz bir dedik iyi eşleşme alıyoruz ya, bak orospu çocuğunun bastığı kartlara bak şimdi. Gel de sövme. Teşekkürler diyor. Dur bravo diyeyim. Herhalde iyi oynadığını düşünüyor. Bak salak salak emoji atma. Harbiden seni bulur geri sokarım yalnız. Küfür ettiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz hani olabildiğince elimden geldiğince küfür etmemeye çalışıyorum ama karşımıza böyle ne diyor belirsiz böyle hani babası belirsiz oyuncular geldiği zaman yapabileceğim bir şey kalmıyor. Hani bak yetenekli bir adam değilsin. Tek yaptığın şey arkadan golem basmak, kıvılcımı görünce elektro ejderha atmak. Başka hiçbir şey yapmasan senin yerine böyle eşeği koysak eşek de yenecek zaten bu eşleşmeyi, anlatabiliyor muyum? Neden emoji atıyorsun? Bir de böyle teşekkürler falan diyor. Hani böyle çok iyi oynamış da biz bravo demişiz gibi davranıyor bir de. Hani neyse. İşte böyle geri zekalı geldiği zaman insanın sinirini zıplatıyorlar. Özellik basmayacağım. Şu an zaten yapacağımız ataktan bir hayır gelmez. Şimdilik bir çarpma bırakalım sadece. Acaba diğer kartları ne? Neyse mezarlık gene daha iyi ya. Bir yaşlı cadı bırakalım şöyle. Kıvılcım tek iskelete vurmasaydım be. Tek iskelete vur yapmasaydım be. Gene tek iskelete vuruyorsun. Orospu çocuğu seni. Of. Hani böyle sinirden ağlayasınız gelir ya bazen. İnşallah bu maçta şu orospu çocuğu kuleye vurur da şu videoyu bitiririm. Dayanamayacağım ben buna. Çünkü hani böyle sabır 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 bir yerden sonra yok. Varil vardır zaten. Atar tabi tabi. Varil vardır. Kıvılcım gibi bir salağı zaten her kart kesiyor abi. Ulan güzel eşleşme alsak da Kıvılcım işe yaramıyor. Hani tamam şimdi bu adam mezarlık oynuyor. Tekrar bir mezarlık hata yaparsa eğer ki onun yerinde olsam asla yapmam bu kadar hasar vermişken. Zehre falan dönerim sürekli ama diyelim ki yaptı. Adamı zaten yakalayacağım. Ama bu videonun olayı Kıvılcım'ın kuleye vurması ya. Bu vurmayacak biliyorum. Hani ona bir şey yapamıyorum zaten. Canımı sıkan muhabbet bu. Neyse. Şuna bir alev topu atalım ya. Evet hiç yormasın. Profesöre de geldi. Çok güzel. Bu kadar mı denk gelir? Özelliğini de basalım abi. Şimdi hemen bir oduncu. Artı bir de şöyle bir yaşlı cadı bırakalım. İnşallah yaşlı cadı biraz iş yapar. Zehir atacaktır ama ne kadar işe yarayacağını göreceğiz zehirin. Zehri yaşlı cadıya tutturamadı bu arada. Bir kule almasının hiçbir önemi yok. Bunu domaltacağımı siz zaten biliyorsunuz. Şu an yaptığı hareketlerin hiç önemi yok. Gereksiz oynuyor mesela. Zaten yeneceğim bu adamı. Ha, eşleşme de bende zaten. Dur bakalım. Güzel. Şimdi sol tarafı zaten aldık.
Arkadan bir kıvılcımla çıkalım. Zehir bassın kıvılcım, önemli değil. Yapacak bir şey yok. En azından bir atak toparlayalım. O atak yapamasın. Zehri kesin basacak, o yüzden biraz daha önden çıkalım şöyle. Oduncuyu falan atalım elimizden. Bir yaşlı cadı bırakalım. Zehir atmak için zaten mezarlık bastı. Güzel. Heh, Kıvılcım'ın en işe yaradığı pozisyon buydu. En azından şövalyeyi aldı be. He, vur be. İşte bu kadar. Adam şimdi özellik basıp zaten Kıvılcım'ı domaltacak bizim. O yüzden hiç bir şey denemeyelim. Oduncu hadi lan. Lan Kıvılcım ölmedi. Hadi. Hadi git şu kuleye vur da şu videoyu kapatayım lan artık. Hadi bakayım. Bir dev goblin. Bir alev topu. Vur. Buz büyücüsüne vursan kuleye vurmuş olacaktın zaten. Neyse, istemedin herhalde. Ah, şöyle bir mega minyon. Goblinstein atacak biliyorum da bir özellik basalım. Ortadan girer mi acaba? Onu düşünüyorum şu an. Bir tık kıvılcımla önden çıkmakta falan fayda görüyorum. Tamam. Özellik falan bassın, kıvılcımı öldürsün. Zaten hiç ya gerçekten umurumda değil. Bir dev goblin atalım. Şuna çarpma yetişmezdi büyük ihtimalle. Kuleyle beraber atalım ya. Kıvılcımın canını kontrol ettim orada. Güzel. Şövalyeye mümkün değil vurmaz. Ben bunu tanıyorum. Ben malımı bilirim. Malımı bilirim ben. Neyse, bir evrimli oduncu. Ortadan birazdan bir keşişle girebiliriz bu arada. Ya yaşlı cadı gerçekten maçı taşıyor. 3 maçtır yaşlı cadı taşıyor zaten. Hadi iyi oyundu. Buraya kadar çok bile dayandı. Toksik emoji atmaya gerek yok. Evet, zaten adam için kötü bir eşleşme. Heh, Japon oyuncu geldi karşımıza. Kıvılcımı bu sefer çalıştırırız herhalde. Tamam, adama şöyle bir bol şans diyelim. Barbarlar attı. Elimde keşke kıvılcım doğrudan olsaydı da şu barbar tarafını kıvılcımla kesseydim. Aslında soldan bir kıvılcım atağı, kıvılcım dev goblin atağı yapsam mı sağı destekler mi diye düşündüm ama soldan bir kıvılcım. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Japon'u domaltacağım. Tabii bir taç vereceğiz burada ama bunun gerçekten bir önemi yok. Bir yaşlı cadı bırakalım şimdilik. Kıvılcım zaten orada biraz müdahale eder. Şimdi solu vereceğiz. Karşılığında belki 3 taca kadar gidebiliriz. Barbarları döndürmesine izin vermememiz lazım. Gerçi nasıl izin vermeyeceksek o da ayrı bir şey tabii de. Keşiş mi atsak dev goblin mi diye düşündüm ama dev goblin atmamız daha iyi olabilir. Şimdi barbardan sonra 2 kart attı değil mi? 2 mi attı 3 mü? Fişekçiyle beraber 3 atmış oldu. Bir kart daha atarsa barbarlar dönüyor. Bir çarpma bıraksak şöyle. Kıvılcım vurdu kuleye. Oh be, tamam. Tamam.